Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyyübiye Belediyesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa yapılan Ovanın Başakları Kitap Okuyor okuma yarışması ve 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarı'nda öğrencilerle bir araya geldi.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyyübiye Belediyesi ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile ortaklaşa yapılan Ovanın Başakları Okuyor kitap okuma yarışması ile 4006 TÜBİTAK Bilim Fuarı'nda öğrencilerle bir araya geldi. İlçe genelinde yaptığı yatırımlarla kamuoyunun takdirini toplayan Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş yeni proje ile daha farkındalık oluşturmaya devam ediyor.
Ha, şov olsun diye. Bravo.
Eyyübiye Belediyesi ve Eyyübiye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ortaklaşa yapılan Ovanın Başakları Okuyor kitap okuma yarışması ve bilim fuarı Ambartepe Ortaokulu, Altınbaşak Ortaokulu, Maskan Ortaokulu, İkizce Ortaokulu, Güzelkuyu Ortaokulu ve Uğurlu Ortaokullarının katılımıyla başladı.
8'e benzemiyorsunuz.
Ambartepe Ortaokulu'nda düzenlenen programa Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Demir, Belediye Başkan Yardımcıları, şube müdürleri, okul müdürleri, bölge muhtarları ile öğretmen ve öğrenciler katıldı.
İnsanların kadim ekseriyeti.
Biz de Eyyübiye Belediyesi olarak size her noktada destek olalım. Her noktada yardım elimizi inşallah sizlere uzatalım. Ben buradan yine ilk üçe katılan öğrencilerimize birer de tablet sözü vereyim.